Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayınımızda Muhammed'in herhangi bir erkeğin babası olup olmadığıyla alakalı konuyu irdeleyeceğiz. Bu konuyla alakalı Ahzab suresinin kırkıncı ayetinde şöyle deniliyor. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirine baba olmamıştır. Ama Tanrı'nın peygamberi ve peygamberlerin sonuncusu olmuştur. Tanrı her şeyi bilendir. Bu ayette Muhammed'in yaşamış olduğu toplumdaki erkeklerin hiçbirisine baba olmadığından bahsediliyor. Dolayısıyla haklı olarak şu sorular soruluyor. Muhammed'in erkek çocuğu yok muydu? Oysa biz kaynaklara baktığımızda Muhammed'in erkek çocuğunun olduğunu biliyoruz. O halde neden bu ayette Muhammed'in erkek çocuk babası olmadığından bahsediliyor? Bu eleştiriye şu şekilde cevap veriyorlar. İki farklı önermede bulunuyorlar. Bunlardan birincisi ayette peygamberin racül babası olmadığının belirtilmesi. Racül de buluğ çağından çıkmış olan, olgunluğa ulaşmış olan erkeklere denilir diyorlar ve peygamberin ise bu çağa ulaşmış bir çocuğunun olmadığından bahsediyorlar. Fakat bazı ayetlerde racül kelimesinin buluğa ermemiş olan erkekler için de kullanılabildiğini görüyoruz. Nitekim Nisa suresinin yüz kırk altıncı ayetindeydi zannediyorum. Erkek kardeşlerden bahsedilirken racül ifadesi kullanılıyor. Dolayısıyla bu şekilde eleştiri getirenler oluyor. Bu ayette erkek çocukları için de kullanılmış bu. Dolayısıyla Muhammed'in herhangi bir çocuğunun ergenlik dönemine ermiş olup olmaması önemli değildir diyorlar. Bu sefer de şu şekilde itirazda bulunuyor İslamcılar. Yukarıdaki ayetin indiği dönemde peygamberin erkek çocuğu bulunmamaktaydı. Peki bunu neye göre söylüyorlar? Biz ayetlerin iniş sebebiyle alakalı evet bazı bilgilerin olduğunu biliyoruz ama bunların hiçbirisi güvenilir değildir. Hangi ayetin önce indiği, hangi ayetin sonra indiği, hatta hangi surenin Mekke'de, hangi surenin Medine'de indiğine dair düzenlemeler, surelerin tasnifi çok sonraları yapılmıştır. Dolayısıyla biz hangi surenin, hangi ayetin Muhammed'in erkek çocuğu olduktan sonra, olmadan önce vesaire indiğini bilme şansımız yok. Yani değerli arkadaşlar, işlerine geldiği zaman racül kelimesi sadece ergin, buluğa ermiş erkekler için kullanılıyor diyorlar. Ama işlerine gelmediği zaman farklı ayetlerde erkek çocukları için de kullanılabileceği belirtildiğinde bu sefer kıvırıp efendim o ayet indiğinde Muhammed'in erkek çocuğu yoktu, başka türlü bir ayet gelmiş olamaz diyorlar. Şimdi ben bütün bunları bırakıp ayeti farklı bir açıdan eleştirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sizin bir çocuğunuz olduğunda Daha yeni doğmuş çocuktan bahsediyorum. İnsanlar size neyi soruyor? Çocuğunuz erkek mi yoksa kız mı? Bunu soruyorlar, öyle değil mi? Yani şunu demiyorlar. Hayır canım, biz ona erkek diyemeyiz. O da buluğ çağına gelecek, ergenlik döneminden geçecek, ondan sonra erkek olacak demiyorlar değil mi? Çocuğunuz erkek mi yoksa kız mı oldu diye soruyorlar. Çünkü erkek erkektir, kız kızdır değerli arkadaşlar. Bunun çocukluk dönemi de, ergenlik dönemi de, yetişkinlik dönemi de aynıdır. Bu değişmez. Dolayısıyla ayette Muhammed'e o sizin içinizdeki hiçbir erkeğin babası değildir şeklinde hitap ediliyorsa, siz bunu efendim o yetişkin erkektir, buluğa ermemiş erkektir, zart surt diye ayıramazsınız ayetteki kelimeler üzerinde oynama yaparak. Çünkü sonuçta ortada bir babalık hadisesi mevcut ve Muhammed'in hiçbir erkeğin babası olmadığından bahsediliyor. Bu bir çocuk olsa da Muhammed onun babası oluyor, yetişkin olsa da Muhammed onun babası oluyor. Haliyle şayet yetişkin olmadan Muhammed'in bütün çocukları, erkek çocukları ölmüş olsa bile Muhammed onların da babası olmuş oluyor. Haliyle bu ayette çelişki var veyahut da eksiklik var. İkisinden birisi. Eksiklik de çelişkiye sebep oluyor tabii ki. Her zaman ne diyoruz? Kur'an'daki birçok ayette anlam bütünlüğü yoktur. Kelimeler eksiktir. Dolayısıyla yanlış anlamlar ortaya çıkıyor. Düzgün yazılmadığı için, düzgün ifade yeteneği de ortaya konulmadığı için. Bu ayette bunlardan birisi. İleride bu tarz çelişkilerin ortaya çıkacağını düşünerek bir tanrının ayeti çok daha düzgün bir şekilde, çok daha geniş açılarıyla ifade etmesi gerekir. Çünkü o bir tanrı. O olacak ve olmuş her şeyi bilen birisi. Ve diyelim ki bu ayetin indiği dönemde Muhammed'in gerçekten erkek çocuğu yoktu. Peki Tanrı, Allah, Muhammed'in bundan birkaç yıl sonra, ayetten sonraki yıllarda erkek çocuğunun doğacağını, geleceğini bilmiyor mu? Gayet tabii ki biliyor. Çünkü o bir tanrı. O halde bu şekilde keskin bir ifadeyi kullanmanın çelişki doğuracağını fark edemiyor mu? Muhammed içinizden hiçbir erkeğin babası değildir. Yani şimdi aradan yıllar geçecek, asırlar geçecek, binlerce yıl geçecek. O dönemki birçok kayıt, birçok geleneğe ait hadis, bilgi, belge, bunların çoğunun kaynakları kaybolacak. Dolayısıyla Muhammed'in erkek çocuğunun ne zaman doğduğunu, hangi ayetten önce doğduğunu, hangi ayetten sonra doğduğunu insanların bilme şansı olmayacak. Nitekim bugün biz ayetlerin bile çoğunun Muhammed'in döneminden çok sonra düzenlendiğini, birçok surenin kısaltıldığını, fazlalaştırıldığını, bazı surelerin komple çıkartıldığını, Kur'an'ın defaatle değiştiğini, değiştirildiğini çok iyi biliyoruz. Bunları zaten İslam alimleri de inkar etmiyor. Suyuti'den tutun birçok farklı İslam alimi Kur'an'ın nasıl değiştiğini, hangi ayetin nasıl değiştiğini, hangi sahabenin, hangi surenin nasıl kısalıp nasıl fazlalaştığını açıkladığını ayan beyan anlatıyor kitaplarında. Yani Kur'an tarihini analiz ederseniz İslam alimlerinin çoğunun zaten Kur'an'ın değiştiği hususunda bir ihtilafı olmadığını görebilirsiniz. Dolayısıyla bir tanrının Böyle bir ayeti ortaya koyarken çok daha geniş açılardan ele alarak, çok daha dikkat ederek ortaya koyması gerekir. Nitekim bir tanrının bir şeye dikkat etmesi bile onun tanrısallık vasıflarıyla çelişir esasında, dikkat etmesine gerek yoktur. O öyle bir şekilde ifade eder ki onun ifadesi hem gelecekteki hem de geçmişteki bütün olası çelişkilerden zaten izoledir. İzole olmak zorundadır. Bu konuda dikkat etmesine gerek yok. Her şeyin farkında, bilincinde bir varlık çünkü Tanrı. Haliyle ayeti şu şekilde ifade etmesi gerekirdi. Muhammed içinizden hiçbir erkeğin babası değil. Evet, daha sonra erkek çocukları olacak fakat şu anda içinizdeki hiçbir erkeğin babası değil. Dolayısıyla Zeyd'in de babası değil. Zeyd onun evlatlığı, haliyle onun eşini elinden alabilir, onunla evlenebilir. Bu ayetteki asıl mantık aslında bu değerli arkadaşlar. Evlatlık müessesesi Muhammed'in sırf uçkuru için yok ediliyor, hiç ediliyor. Zeyd Muhammed'in oğlu değil. Muhammed de onun babası değil. Dolayısıyla Muhammed onun eşini hoşlandığı için onun elinden alabilir. Kendisiyle evlenebilir. O sonuçta evlatlık. Onun çocuğu değil ki. Bu kafa, bu mantalite var. Bunun savunma refleksiyle, bunun telaşıyla bu ayetler oluşturulduğu için işte bu tarz arada çelişkiler de, farklı çelişkiler de oluşmuş oluyor. Bugün bu hususa kısaca değinmek istedim. Müminler, reformistler elbette ayette çelişki olmadığını ifade edebilirler. Çok ince detaylara takılıyorsun diyebilirler. Fakat söylediğimiz gibi bu ayetler, bu metinler bir tanrıya ait olduğu iddia edilen metinler, ayetler olduğu için her açıdan mükemmel, kusursuz olmaları gerekiyor. O yüzden biz bu eleştirileri yapıyoruz. Şayet bu metin, bu cümle, bu ayet sıradan bir insana ait olsaydı ben burada oturup da bak şöyle demiş ama üç yıl sonra erkek çocuğu olmuş. Hayırdır, niye sen böyle bir ifade kullandın, çelişkilisin falan diye eleştirmezdim zaten. O dönem onun çocuğu olmamış, üç yıl sonra olacağını bilmediği için böyle bir ifade kullanmış derdim. Ama Tanrı her şeyi biliyor. O yüzden bu kadar detaylı eleştiriyoruz ve bu konuda haklıyız. Evet, bugün bu hususa değinmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.